Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Football Tactics and Glory serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son yine iki maçta iki galibiyet almıştık arkadaşlar. Ee, şimdi şu puanları harcayabileceğimiz bir yer var mı diye bakayım öncelikle. Ee, kulübümüzde. Altyapıya önce şey yapmak istiyorum da yetmiş bin lira para harcamamız lazım. Stadyum kapasitesini arttırmamıza gerek yok. Fan sayımız stadyumda şu an dolduracak kadar değil. Antrenman sahasını geliştirecek paramız yok. Yetenek avcısını belki geliştirebiliriz ama şu puanlar hiç biriktirememişiz henüz arkadaşlar. Şu puanlar güçlü rakipleri gelince, yenince daha fazla geliyor. Ee, şimdilik bu maçı yapalım. Evet, oyuncumuz sakat olduğu için üç ay sakatlanmıştı son oyunda maalesef. Ee, onu değiştirmemiz lazım. Şimdi kolay bir rakibe karşı oynuyoruz arkadaşlar. Şu enerjisi düşük olan oyuncuları ben değiştireceğim. Zaten bu sakat olanın da enerjisi çok düşükmüş. Onun yerine bir tane amatör defans koyalım. Amatör defans olarak kimi koyabiliriz? Defansı yüksek olanı koyalım. Bunun da uzun pası varmış gerçi ama. Aa, bir de çift yıldızlı oyuncu bu. Aslında bunu oynatıp geliştirebiliriz de ama. Defansı çok düşük, pek işimize yarar mı bilmiyorum. Transfer dönemi bitmedi herhalde. Transfer amatör kümede daha uzun süre yapılabiliyor sanki. Satmak istediğim oyuncu var mı acaba? Genç oyuncuları oynatsam daha iyi olur. Birkaç sene bize idare edebilirler. Nasıl kaça satıyoruz? Çok bir paraya satamıyoruz oyuncuları. Şu forvetimizi bir dinlendirelim. Bu yorulmuştu. Bunun yerine bunu oynatalım. Ee, kalecileri çok kötü zaten on. Düz pas verip şut çeksek gol girecek büyük ihtimal. Forvetle şuradan pas verip şut çeksek e, gol atabiliriz. Defans dörtlü olarak kalsın mı? Bir tane daha forvet falan alsam mı diye düşünüyorum ama kalsın şimdilik. Şu oyuncuyu oynatalım. Sol defans. Bunu satacağım arkadaşlar. Bu sezon dolmadan şu an kontratlarda ilgi oynattıkça artıyor arkadaşlar. İlgi en azından ortalamaya çıksın. Öyle satalım istiyorum. Mesela bu orta sahamızın ilgisi ortalamaya çıkmış. üç seviyede uzun pası var. Bunu satmak zorundayız. Çok işimize yarıyor bu üst ligde ama e, satmazsak bu doksan iki bin liralık paradan olmuş olacağız. doksan iki bin liralık para bizim için çok e, önemli şu aşamada. E, şunu da dinlendirelim. Şu maçı oynatmayayım bunu. Onun yerine bu sağ orta saha oyuncumuzu oynatalım.
Bu şekilde taktiğimiz iyi gibi. Bunu bu tarafa alayım. Burayı, bunun defansif özellikleri daha iyi. En azından o tarafı desteklemiş oluruz. Çok da oyalanmayalım burada. Maç öncesi ekranda arkadaşlar. Buradan ha, şu an yorgun biri yok takımda. Bu şekilde başlayalım. Bir sonraki maçta kupa maçı galiba. Ha, bu kupa maçıymış. Şu an oynayacağımız kupa maçıymış. Sonraki rakibimiz de çok güçlü değil. Sonra tekrar bu aynı rakiple ligde oynayacağız. Kupa maçı zaten rahat geçer. İkinci maçta rövanşı da olacak büyük ihtimal. Bakalım onlar başlıyor. Deplasman formumuz da güzel olmuş. Fiorentina gibiyiz maşallah. Daha şimdiden süre geçirmeye çalışıyor da kontrolü beş olan oyuncuyla biraz zor süre geçirirsin sen. Vallahi geçirdi. Alamadık topu. Bir de sarı kart gördük. Şimdi savunmaya çekelim oyuncularımızı. Bu şekilde yapıyorum ben. Yakından pas fırsatı vermemek için. Şunu da şöyle köprü vazifesi görsün diye burada bırakacağım. Defansla forvet arasında bir köprü vazifesi görecek oyuncuya ihtiyacımız var. Pası geçirdi. Buradan şut çekecek. Şutu fena değilmiş. on sekiz şut. Vallahi gole attı. Ama <laughs> defansları çok kötü. Biz bunları yeneriz. Adamlar şanslı başladı maça. Tek yapmam gereken buraya pas verip şut çekmek. Yani ille gol olacak. Yani çok kötü zar attık şimdi ama bir tane bu şekilde gol atacağım, ona eminim. Topu geri aldık Allah'tan, kontrolümüz de iyiymiş. Baskı yapıyor. Bir turunu baskıya harcadı. Topu kaptı. Pas verir, geri alabilir miyiz? Bu maçı çok stres yapmıyorum. Hani yenilsek de çok sıkıntı olmaz ama şu oyuncuyu yormak istemiyorum. Bununla oynayayım. Yapamadık topu. Turu geçeyim. Rakip oynasın. Hah, ilk defa bir düzgün zar atmayı başardık. Pası kestik. Ama topu geri kaptı. Şimdi bir de kırmızı kart görürüz kesin. Görmedik. Yani pas verebilir miyim acaba? Verdik valla. Uzun paslar e, bu düşük liglerde çok zor ulaşıyor arkadaşlar. Yine gol atamadık. İlginç.
Şuraya pas verip gol atmasın bir de. Atamam. Hadi faul yap. İlk yarı biter. İkinci yarıya golle başlamamız önemli. Şimdi yine direkt pas verip şut çekeceğim arkadaşlar. Ya da çalım mı atsam bununla ya? Şurada defanslar. Çalım atayım. yirmiye on beş. Şut, ama gol atma ihtimalim daha fazla ya. Çalım atmaktansa gol atma ihtimalim daha fazla ki gol attık. Tamam, bir bir yaptık maçı. Şimdi iki bir yapalım. Yani deplasmanda zaten attığımız goller daha avantaj yaratacak bizim için. Şu an kötü rakibe karşı oynayıp bu kadar maçın bir bir gitmesine de inanamıyorum pek. Yani adam sürüyor oynuyor. Foul yapma riskini göze alıp bununla topu kapmaya çalışacağım. Eyvah, ikinci sarı kartı gördük. Kırmızı kart. on kişi. Hmm, gol yemem umarım buradan. Yine şuraya pas verip gol atmayı deneyecekler büyük ihtimal. Şunu şuraya alayım. Topu kaparsak çıkabilmeye yerimiz kalsın. Şuna pas atacak. O pası kesersek adamların tüm düşük ihtimal zarları, böyle bir gol yok ya. Adamlar çok şanslı, çok şanslı. Yani bu maçı on kere oynasam böyle bir skor olmazdı. Defansif formasyonlarını değiştirmişler bir de. Ne yaptı bunlar taktiklerini? Şuradaki defansı almışlar. Daha kolay gol atıyoruz. Niye öyle bir şey yaptılar bilmiyorum. Oyuncuları sakatlanınca herhalde oraya defanstan adam kaydırdılar. Ben faul yaparken oyuncularını sakatladım sanırım. Şu an on kişi oynadığımız için arkadaşlar oyun bizim tüm oyuncularımızın özelliklerini yüzde on beş azaltıyor. Burada görmüş olduğumuz şey o. Öyle de bir hani saçmalık var. Uzun pas buraya gitti. Topu geri kazandık. Bir faul yaparlarsa çok güzel olur. Kontrolü çok yüksek oyuncunun. Ama baskı yaptıkları zaman faul yapmazlar kolay kolay. Zaten yüzde yüz ihtimalle aldı topu. Oyuncumuzun defansı bire düşünce. Süreye oynuyor. Şuradan topu kaparsam üç iki yapma şansım olacak. Kapamadık topu. Maç bitti. Yapacak bir şey yok. Berabere bitirdik maçı. Şanssız bir şekilde.
Allah'tan kupa maçıydı. Ligde böyle bir rakibe puan kaybetsek çok üzülürdüm. Çok ra- rahat böyle üç dört beş gol atmamız gereken bir rakip. Hani santradan sonra her çektiğimizin gol olması lazım. Benim forvetlerimin şut özellikleri çok iyi değil. Biraz oradan problemimiz var da. Bakın taraftar kaybettik. Bu kadar kolay rakibe berabere kaldığımız için taraftar kaybetmiş olduk. İkinci turda kendi evimizde yeneriz ama. Ee, şu an daha iyi bir rakibe karşı oynayacağız. Forvetleri, forvet özellikleri yok ama şutları on dört, şey on, on dokuz. Şutları iyi. Bir tane amatör defans var. Geri kalan hepsi özelliksiz defans. Ee, şunun kontrolü çok kötü. Bunu çalımlayıp gol atmayı deneyebiliriz. Ee, şu forvetimizi geri koysam mı? O biraz daha dinlensin. Böyle çıkayım yine şu iki forveti çıkarayım maça. Ee, şöyle yapacağım. Şu arkadaşın kontrolü çok iyi. Bunun da buraya belki bir çalım atabiliriz diye düşünüyorum. Ee, çalımda kontrole mi bakıyordu, defansa mı bakıyordu? Ama hatırlayamadım şu an. Rakibin kontrolüne değil defansına bakıyor olabilir. Bizim kontrolümüz rakibin defansına karşı zar atıyor olabilir. Şunu ortaya koyayım. Ee, forvetlerle şut denerler. Büyük ihtimal. Bol bol. Şu orta saha zor anlarda devreye girebilir. Şuradan alıp belki bir orta kafa oynarım. Orta kafa oynamak için de bunun burada olması lazım. Şunu yine şöyle değiştireyim. Kalecileri de fena değil ya. Bu rakibe gol atmakta zorlanabiliriz arkadaşlar. Şu an forvetlerim çok kötü. Oyuncu değişikliği yapacağım eğer olmazsa. Şu ikisini sokacağım. O uzun pas taktiğimizle gol atacağım ikinci yarı. Amatör defansın uzun pası var. Bunu da kullanabiliriz belki, bilmiyorum. Şimdilik böyle çıkayım maça arkadaşlar. Bir de şunu şuraya alayım. Oyuncunun pas vermesini engelleriz belki. Buraya pas vermesini engelleriz. Bu şekilde bir çıkalım bakalım maça. Ee, bu maç lig maçı önemli. Ligde puan kaybetmek istemiyorum. Full galibiyetle ligi tamamlamak istiyorum. En azından puan kaybedersek bile tek yıldızlı takımlara puan kaybedelim arkadaşlar.
Adam süre geçiriyor. Defansı yirmi sekiz oldu. Şimdi şununla, heh, bu şimdi bir yerde işe yarayacak bu arkadaşımız. Bunun iki tane kayma özelliği var. Defansı çok iyi değil ama bunun kayma özelliğiyle tur kaybetmeden topu kazanabiliriz. Hatta böyle ıı, kayıp topu alıp şuraya kadar gelebiliriz. Buraya da pas atma şansımız olur öyle olunca. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Hala iki turumuz var. Şuraya bir pas atıp şut çekebilirim. Şuraya da pas atabilirim ama yüzde elli yüzde elli geçme şansı. Onun yerine şuraya pas atarsam buradan belki bir gol çıkarabilirim diyeceğim de çok düşük gol çıkarma ihtimalimiz. Topu saklayayım. Belki bir foul kazanırız arkadaşlar buradan. otuz altı defansımız oldu şu an. Ya böyle bir şans yok işte ya. Bu çok şanssız zarlar ya. Rakibin yani orada altı atmamız nasıl bir şanssızlık. Yine şu arkadaşı kullanacağım arkadaşlar. Şurada bir top kaptığımız zaman çok güzel bir fırsat yakalayabileceğiz. Şimdi buradan içeriye pas verirsem yüzde elli gibi gol atma şansımız. Yine iki zar attık. Ya bu kadar şanssız bu, bu, bu oyun, ben bu oyunu uzun zamandır oynuyorum. Bu kadar şanssız olmuyordum hiç. Bu maçta bu maçı kazanamazsak üzülürüm şu an. Şu arkadaşın da enerjisi yarıya kadar indi. Çok kullandık bunun kayma özelliğini. Çok işimize yaradı ama bunun defansı çok kötü. Bunun da topu kapmaya çalışmamız lazım. Kaptık da topu. Defansı on beş. Benim kontrolüm on yedi. Burada bir tur topu saklayayım bir tur. Rakip topu kapamazsa, ki kapamaz. Yani yine böyle ballı bir zar atması lazımdı. İyi, oyuncumuz sakatlanmadı bari böyle. Her seferinde birini sakatlıyorduk. Ah güzel. Şu an şu ortayı boş bıraktılar. Şimdi bunun çok yorulmuş bu oyuncumuz. Ha. Rakiplere tıklıyorum yanlış. Tamam, sen gel topun başına. Sen de şuraya geç. Buradan pas verirsek gol atabiliriz. Hmm, şunu da şöyle geriye çekeyim. Olur da kontra yersek geride dursun. Bu arkadaşımızın şutu iyi. Topu buna kazandırdık mı buradan? Ya bir atılır mı ya? Yok böyle bir şey ya. Vallahi yok böyle bir şey. yirmi iki üzerinden bir atılır mı ya? Vallahi isyan edeceğim artık. Şimdi Şuraya pas. Çalım yapabilirim. Direkt şut çekebilirim. Önce şunu çalımlayayım. Sonra şut çekeyim. Güzel. yirmi üzerinden yirmi zar attık. Şu an yirmi iki on beş. Sonunda gol. Sonunda şansımız döndü. Şimdi bir tane şut çeker gol olur bu da. Bizim şansımız da. Çalım attı. Ya bu, bu böyle bir zar ihtimali yok ya. Bakın otuz altı üzerinden yirmi yedi attık. İyi bari. Dedim şimdi otuz altı üzerinden bir falan atarız. Yalnız defansımızın formasyonu bozuldu. Biraz sıkıntı. Ha, bunun uzun pas özelliği varmış. Süper. Ha, bu da çok güzel. Burada tur kaybetmeden buraya pası verebiliyoruz. Bunun yani direkt pası verirsek arkadaşlar tur kaybediyoruz. Ama bir oyuncuyu yenerek pası verirsek tur kaybetmiyoruz. Şu sol defansların da otomatik pres özelliği var. Yani şey, rakibi bozuyor bu şekilde özel skill kullanırken. Ee, şu an uzun pası bedavaya geçirmiş olduk. Rakibin defansı bire düşünce yüzde yüz geçirme şansımız oluyor. Şu an buradan bir tane gol çıkarma ihtimalimiz oldu yani. Çünkü hala üç turumuz var ve top çok güzel bir yerde. Şimdi bu topu buraya alacağım. Şuna çalım yaparsak arkadaşlar kanon şut deneyebiliriz. Normal şut da deneyebiliriz. Ama kanon ya dümdüz ya çaprazdan doğru açıyı bulunca çekilebilen bir şut. Bir çalımlayalım. Çalımlayamadık. Boşuna hesap yapmışız. Topu geri kazanabilir miyim? Geri kazanamam ama hmm. Ortasına gireyim de pas vermesini engelleyeyim. Buraya pas verdi. Şimdi buraya verecek. Yok. Buraya geldi. Buraya mı pas verecek? Süreye oynuyor. Yani topu şu an kapamazsam iyi bir pozisyonda bir sonraki tur atak yapmak istiyor. Ben de güvenli oynayacağım arkadaşlar. Şimdi şu an onun defansı otuz beş. Biz şu an yirmi bir ile almaya çalışsak zor alırız. Keşke şunu kullanarak alsaymışım. Aklıma gelmedi. Ee, şuradan pres yapacağım. Bununla yirmi bire yirmi olduk. Kaptık topu, güzel. Şununla kayarak topu kazanabilirdim de. Bu da bayağı yoruldu. Çok güzel, topu kapamadı. Yakında başka oyuncusu yok. Bunun tur hakkı bitti. Ee, yıldızı çıksaydı tur hakkı kazanacaktı ama yıldız da alamadı. Bazen motivasyon kazanıyor oyuncular kendiliğinden. Defansını geriye çekti şu an önlem olarak. Şu an buraya bir pas atalım. Ya da buraya atalım pası. Hmm.
Buraya atıyorum pası. Buraya atıyorum pası. Buradan da yine kötü zar. Ama dakika doksan oldu. Artık son atak. Uzun pas denedi. Pası da geçiremedi. bir sıfır yendik arkadaşlar. Averaj açısından çok iyi değil ama e, bir puan şey bir, bir, bir golle de olsa üç puan üç puandır arkadaşlar. E, bakalım rakiplerimizden puan kaybeden oldu mu? Şu an bunlar da level atlıyor. Giderek özellikleri artıyor yavaş yavaş. Maçın adamı olanın daha çok artıyor özellikleri. İki defans kazandı sol defansımız. Maçın adamı olmuş. Orada kaptığı toplarla. Amatör orta sahamız seviye atlayacak. Güzel. üç iki yenmiş az farkla. Bu da yenmiş iki bir. Maalesef rakiplerimiz de bir farkla kazanmış maçlarını arkadaşlar. Ee, ben yine bu bölümü burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Her bölüm başına iki e, maç yapmak istiyorum. Artık bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.